Herkese yeniden merhabalar. Steel Seed ile bakalım neymişlere devam ediyoruz. Ee, hemen ayarlara girelim. Mouse neye baştan? yüz altmış altı F P S diyorsun. Input. Önce bir dile bakalım. Neler varmış? İngilizce. Yok. Biz yokuz. Bayağı bir dil var ama biz yokuz. Okey. Gel bakayım. Giriş. Girdi. Onu bırak. Oha. Yani şunu bak, bazı oyun bin seksen p'de falan açıyor. Bazısı da diyor ki ne kadar max varsa dibe day diyor. A M D F S R Quality. İyi hadi bakalım. Senin verdiğin gibi olsun. Her şeyi maksimuma dayamışsın zaten. Steel Seed. Play diyelim. Türkçemiz yok. İngilizce. İngilizce. Aa, laps diye başladı. Tamam. Şöyle ışığa çık bakayım. Üzerimizdeki kıyafet mi yoksa bedeniniz mi? Bedenimiz mi öyle bir şey? Farklı bir yapıdan oluşuyor. Okey.
This place is full of giant metal constructions, but that looks different.
Oha.
What is it? A snake?
Ha, içindeyiz bir şeyin.
A worm? I hope finding out doesn't cause us any trouble.
Dev yapılar bir şeyler bir şey. Ne, neyin içindeyiz ki böyle, yılan mı dedi. Umarım cevapları aramak e, sıkıntı çıkartmaz dedi. Lan bayraktan mı? Ha, bayraktan geliyormuş o ses. Fast travel. Yetilerimiz. Yetimiz var mı? Drone'la gözlemle. Glitch alanı oluştur. Kafatası delici. Ha, düşmanları lootlamak biraz da olsa şey verir diyor. Sağlık verir diyor. Tamam. Heal mı? Hmm. Okey. İyileşmeyi öyle yapıyormuşuz.
Zipline'ı attı diyor. Aa, bu ne ya? Bin bakayım. Oha. Vay. İyiymiş. Şuradan inebiliyor muyuz? Hiç zannetmiyorum. O nasıl dönmek ya? Böyle nasıl düşmeden durabiliyorsun? Yani grafiği kasmışlar. Grafiği kastırmışlar. Zaten ben makinenin sesinden de duyabiliyorum. İyi. Kendim yapmaya çalışsaydım düşerdim suya çünkü. Ne yaptım acaba? Kamikaze unitleriyle ilgili yeni bir şeyler bulduk. Bilgi bulduk. Okey. Herhalde tek amacı buydu buranın. Suyun üzerindeki şey için niye jet itişli ki bu? Arkasından ateş püskürtüyor. Burada ne varmış? Oo, burası ne böyle? Burası su değilmiş. Petrol gibi bir şey akıyor. Ay, geri gidemiyor. İndir beni. Kobe'nin uçuş moduna gir. Tamam. Aa, görüntü bulanıklaştı. Ha, bunlar Kobe'yi göremiyor mu? Aa, uzaklaşınca görüntü gidiyor. Şunu da işaretle. Bu ne?
Etrafta uçan şeylere kimse tepki vermiyor galiba. Aa, uzaklaşınca bo- bozuluyor görüntü. Ha, burada da var bir sürü. Bunlara girip patata küte de alabilir miyim acaba? Hadi oğlum, amma saklandın arkalarda. Çıkar şu kafanı da işaretleyeyim seni. Neyse yürü. Shoot mu? Ee, okey. Aa, ateş ediyor.
Oh no, Kobe!
Oha! Oha, o kadar sürede onlara nasıl basayım lan?
I failed you.
O kadar kısa sürede nasıl basayım ben onlara? Wow, zormuş. Yani. Kendini patlatan mıydı? Tamam, kes. Ee, her seferinde bana bunu yaptırmayacaksın herhalde umarım. Yani bir iki dövüşseydik de ondan sonra keşke. Dodge yok mu ya? Niye zıplıyorum ben?
Stay down!
Şimdi kim koruyacak seni? Ha? Gel buraya gel. <clears throat> Vurdu mu bana? Oha oha ölüyorum.
Ah, feels nice.
Oo, çok hızlı ölüyorum yalnız ha. Oha.
I feel good now.
Oo, bayağı hızlı ölüyorum. Burası neymiş? Ay saklan diyor. En, en yakın köşeye saklanmak için C'ye bas. Hiç işim olmaz vallahi. Hiç, hiç de sevmem saklanmayı. Bir, bir kere vurduk işte, tamam bir şeydir. Oh! Oh! Kestim kafanı. Ne oldu? Salak oldu oradaki.
Less work for me. Nice one, Kobe.
Aferin Kobe. Burası şurası ne? Kobe'nin de canı yok herhalde.
I don't feel so good.
I don't feel so good mu? Ağzına mermi yedin yani. Bu mavi zımbırtı nasıl doluyor acaba? Sol altta her kendimi iyileştirdiğimde ondan şey yapıyorum. Kullanıyorum. Burada mı doluyor? Yok. Düşman öldürünce mi doluyor acaba? Gel gel. Çok şey yapıyorsan gel. Kim o gelen? Gelebilecek misin buraya kadar? Ha, Kobe peşine takıldı. Ateş ediyor. Dodge ne dodge?
Stay down!
Ah! Ah! Ah!
Ah. Ah.
I need urgent repairs.
Urgent repair mı? Ha, insan değilsin. Ben de öyle düşünmüştüm. Repair lazım diyor çünkü. Nasıl lootlayacağım bunu? Ha, E'ye basınca sürekli ateş ediyor. Okey.
Less work for me.
Öl.
Nice one, Kobe.
Öl. Hepsi bitti herhalde. Bana yalan söylediler. Bana yalan söylediler. Bu neymiş? Ne o?
You'd think a place carved in the ground by robots would be better connected than this. I mean, it's already the second dock we're reaching. Couldn't they just connect them?
Ne? Bunlara sıkınca bir şey olmuyormuş. Suya düşünce ne oluyor?
Yeah, nothing is that easy around here.
Ha, çamurlu bir şekilde çıktım.
I need urgent repairs.
Ha, hasar da almışım. Bayağı bildiğin çamurlu mu çıktım? Aynen.
I feel good now.
ikide ne var? iki ne yapıyor? Bir daha bas bakayım. Ha, ses çıkartıyor. Ha, bir de de buna geçiyoruz. Hmm, anladım. Yani gizli saklı savaşacağın, dövüşeceğin bir oyun herhalde bu gibi gözüküyor bana. Okey. Bu oyun da böyleymiş. Oynanışı gösterdik. Ee, oyunun linki videonun açıklamasında var. Başka oyunlarda görüşmek üzere. Bye bye.